Merhaba. Evet. Yine ben, yine Tonton anneanneniz. Gene memleketime geldim, memleketime. Esiroğlu'na geldim. Evet, görüyor musunuz tarlamı? Maşallah. Bakın şu beyazları göstermiştim ya size. Onlar hep havuç. Tohumladılar. Bembeyaz, ne kadar güzel. Çok güzel görünüyor da sanki telefonda daha bir şey görünüyor yani, daha bir farklı görünüyor yani. O işte görüyor musunuz bakın. Kabaklarım, mısırlarım. Şuradakileri göstermiştim ya size. Çıt çıt mısırlarımı. Şuradakiler. Görüyor musunuz? Bayağı büyümüşler. Evet. Marullarım tohumlamış. Buradan aşağı fasulye ocağı yaptım. Bakın arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz mu? Bakın. Yine videomda göstermiştim size. Bayağı büyüdüler. Bunlar kavun. Bakalım olacaklar mı? Bayağı da var. Görüyor musunuz? Mısırlarımı da seyrekledim. Evet. Akşam geldim. Seyrekledim onları. Çok sıktılar. Bayağı da büyümüşler. Hemen büyüdüler. Bir de ayıklanmaları gerekiyor da. Akşam serinlesin bakalım. Çok sıcak vardı. Ortalık yanıyordu. Ha, şimdi biraz serin hava. Gördüğünüz gibi serin. Evet. Bakın burada da var. Bayağı var kavunları. Olsun, yiyeceğiz beraber arkadaşlar. Beraber yiyeceğiz. Bakın ha. Seyrekledim. Hep çoğunu kopardım attım. Öyle sık olunca vermez. Neyse arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.